Tamam.
Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kasap Televizyon Stüdyosu Medya Pozitif Reklam ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımız gerçekleştiriyor. Değerli izleyiciler, şu anda yanımda yanında yakışıklı bir adamı var. Karlı güzel bir havada böyle üşüyor. Evet, sizi bir tanıyalım.
Yapma. Evet, e, havayı soracaksınız galiba.
E, kameraya doğru.
Hava, hava çok güzel.
Evet.
Çok güzel hava. E, bu hava değerlendirmek lazım.
Evet.
Havayı değerlendirmek lazım. Çok güzel kar yağıyor.
Yani e, İstanbul'da e, güzel bir hava diyorsun.
Tabii İstanbul çok güzel.
Kar bekliyorduk.
Habiblerde bilhassa daha güzel.
Şu anda tozu gibi sevinirsin.
E, tabii.
Değil mi?
Güzel havada kim seviyor?
<laughs> Evet. Ne işle uğraşıyor e, yakışıklı adam Ahmet abimiz? Tanımayan yok ama.
Emekliyim, emekliyim. Ben emekliyim.
<laughs> Evet.
Emekliyim.
Emeklisin.
Emek.
İnternetçi değerli izleyiciler. E, burada kendisi internetçi. Benim de hem yan komşum, çok sevdiğim değerli bir abimdir. Ne söylemek istiyorsun e, seni sevenlere, izleyenlere?
Ne söylüyorum hepsine, hepsine selamlar söylüyorum.
<laughs> Selamları gönderiyorsun.
Selamlar gönderiyorum tabii.
O şimdi e, dükkanda kimse yok. E, aldık seni dışarıya.
Tabii.
E, neyse bir çay gönderirsin inşallah.
Tabii, tabii.
Çay, çay bile su var da neyse bu böyle sallama. O benim sevdiğim o çaydan var mı öyle bir şey?
Var, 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 var.
Ha, ondan içelim.
Tamam, tamam, tamam gönderiyorum.
<laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Bir el salla.
Sağ ol, teşekkürler.
Bir el salla kameraya. Kameraya bir el salla.
Tamam.
Evet.
Tamam, <laughs> oldu, teşekkürler.
Evet, e, değerli izleyiciler, e, şu anda gerçekten bakın İstanbul bu halde. E, yarım saat sonra, bir saat sonra böyle devam ederse ne olur onu e, bilemiyoruz. Ama e, gerçekten ihtiyacımız var. E, kar e, her zaman e, yani çünkü kar yağmadığı zaman bereket de olmuyor. İstanbul'dan e, günün salı gününden an itibariyle e, saat şu anda on bir. on birde şu andaki İstanbul çekimi Habibler'den gerçekleştirdik. Gelin bakayım, gelin şöyle, gelin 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 gelin. Gelin şöyle gelin. Gel gel gel. Evet, şu anda yayındasınız. Evet, bu ne ya? Bu ne almışsın böyle? Memleket memleket.
Pakistan.
Pakistan.
He.
Şu anda yayındasın, canlı yayındasın. Yani e, canlı çekim yayında. Pakistan'daki dostlarına, akrabalarına ne söylemek istiyorsun? Selam, selam. Selam gönderiyorsun.
He.
Güzel kar nasıl, güzel mi yağıyor?
He,
Burada ne iş yapıyorsun?
Ne?
Burada ne işle uğraşıyorsun?
Cam fabrika.
Cam fabrika. Evet, sen?
Aynen.
Aynen. Ee, sen ne söylemek istiyorsun Pakistan?
Anne baba selam göndereyim ben. Başka Pakistan akraba selam söylerim ben.
Ee, Türkiye'yi seviyorsunuz.
Türkiye çok seviyorum. Çok büyük Türkiye.
Biz de, biz de sizleri seviyoruz.
Evet.
Ee, kardeş, kardeş. Biz.
Bizim Türkiye, Pakistan kardeşim.
Evet, evet. Kamerayı bir yakışıklı sallayın.
Selam.
E, şöyle sallıyorsun. Teşekkür ederiz. Ee, yayından çıkabilirsin.
O.
Evet, teşekkür ederim.